Fantezi Futbol Türkiye'den herkese merhaba. Ülke fantezi futbol tarihinin ilk öneri videosunu çeken ve yine ülkede ilk ve tek olarak onlarca içerik üretip paylaştığı web sitesiyle sizlere zaman hediye eden Fantezi Futbol Türkiye şimdi de bu içeriklerini kapsayan haftalık bir dergi çıkartıyor. Bu dergi tamamen dijital ve elinizin altında. Bundan böyle haftalık tüm içeriklerimizi farklı farklı kanallara girerek değil, tek bir yerden görebileceğiniz ve gelen bildirimlerle güncel haberlere anında ulaşabileceğiniz bir uygulamanız olacak telefonunuzda. Gelin kısaca teknik detaylardan bahsedelim ve bu uygulamayı tanımaya çalışalım. Her şeyden önce bizi uygulamamıza, APK'mıza yönlendirecek linki herhangi bir mecradan almış olmamız lazım. Linke tıkladıktan hemen sonra karşımıza böyle bir uyarı gelecek. Android cihazlar Play Store harici tüm diğer kaynaklardan gelen indirmelerde bu uyarıyı tedbir amaçlı gösteriyor. Herhangi bir sakıncası yok. Gönül rahatlığıyla yine de indir seçeneğine tıklayabilirsiniz. İndirme bittikten sonra aç butonuna tıklayarak uygulamamızı yükleme ekranına yönlendiriliyoruz. Yükle seçeneğine tıklıyoruz. Uygulama ikonumuz telefonumuzun menüsünde ilk uygun hücrede görünür hale gelecektir. Evet, ikona tıklayarak uygulamamıza ilk girişimizi yapıyoruz ve bizi üyelik ekranımız karşılıyor. Kayıt ol seçeneğine tıklayarak ilgili alanları dolduruyoruz ve hazırız. Burada bir parantez açmak istiyorum bu arada. Maalesef şu an için Google ile giriş yapın bölümü inaktif. İlerleyen süreçte sorunu çözmeye çalışacağız. Kayıt olduğumuz bilgiler ile giriş yaptıktan sonra uygulamamızın ilk sayfası bizleri karşılıyor. Hemen sağa kaydırarak ikinci sayfaya ulaşabilirsiniz. Burada ilk olarak tavsiye edebileceğim husus en sağ alt köşede bulunan ayarlar ikonuna tıklayarak yazı boyutunu küçük, bildirim seslerini açık olarak ayarlamak olacak. Bunlar en başta sizlerin yararına olacaktır. Örneğin bir cuma günü ilk maç öncesi gelecek kritik bir haber bildiriminden mahrum kalmak istemezsiniz. Evet, artık daha okunaklı hale gelen ilk sayfamıza dönüş yapıyoruz. Hemen sol tarafta bulunan sosyal medya ikonuna bir göz atalım. Burada sizleri bekleyen ikonlara tıklayarak ilgili sosyal medya kanallarımıza tek bir tıklama ile ulaşabilirsiniz. YouTube'da sağ üst tarafta bulunan 3 noktaya tıklayarak oturum aç der ve gerekli bilgilerinizi girerseniz bir daha gerek olmayacak şekilde YouTube'da daima etkileşimde bulunabilirsiniz. Aynı şekilde Twitter, Facebook ve Instagram'da giriş yap butonlarına tıklayıp oturum açarsanız tekrar gerek olmayacak şekilde daima etkileşimde kalabilirsiniz. Telegram'da ise doğrudan yönlendirileceksiniz. Dijital dergimizde her hafta yenilenen içeriklerimize en kolay şekilde erişip keyifle okurken uygulamayı paylaş ikonuna tıklayarak arkadaşlarınızı bundan mahrum bırakmayın.
Bu tanıtım videosunu kapatmadan önce söylemeliyim ki elimizdeki kısıtlı imkanlar dahilinde sizlere sunmaya çalıştığımız hizmetin kalite sınırlarını her geçen gün zorlamaya devam ediyoruz. Bu haftalık dijital dergi de bu adımlardan bir tanesi. Şu an bu konuda yeterli tecrübeyi kazanmak, uygulamayı ve bu süreci test etmek amacıyla Play Store'da yayınlanmadan bir APK ile yolculuğumuza başladık. Sizlerden yeterli ilgi ve destek gördüğümüz takdirde yol haritamızda en kısa zamanda Play Store'da ve sonraki aşamada Apple Store'da yayınlanmak olduğunu bilmenizi isterim. Umarım güzel zaman geçirirsiniz. Herkese keyifli okumalar.